Arkadaşlar kartlar yine gitmiyor her zamanki gibi. Kaçıncı deneme kim bilir bu.
Evet arkadaşlar, üç saattir Kerem çekmeyi başaramadı.
Bugün
Ben de o yüzden kameramanlık yapamadım. Şöyle bugün çok heyecanlı, mükemmel bir video çekiyoruz.
benim benim robottan arabaya dönüşen ee, şey robotlarımı göstereceğiz. Abi hepsini daha yeni yeni yepyeni hepsi de nasıl çizildi bu kadar ya?
Evet.
İpeğin eline mi verdiniz siz bunları?
Hayır. Vermedik.
Allah aşkına. Nasıl çizildi bunlar?
Çizmişsin.
Ben nasıl çizeyim? Daha yeni aldık.
Bunları yeni almış olamazsın Kerem.
E tamam bu eski tamam da.
Şu da eski.
Bazıları eski canım, piyasada yok bazıları.
Hadi başla artık.
Arkadaşlar bugün ilk olarak bundan başlıyorum. Bu çok kötü bir tanesi.
Kerem düzgün otur ilk önce.
Ya düzgün falan oturamam şimdi, onunla mı uğraşacağım? Arkadaşlar bu çok kötü dönüşüyor. Böyle iğrenç bir şey.
Zor dönüşüyor.
Çok kötü bir şey. Ama ve bu da şöyle dönüşüyor.
Ve çirkin görünüyor. Bu güzel dönüşüyor ama.
Bak şöyle kollarını açayım hemen şunu.
Bu güzel bir dönüşüm var.
Abi kırılmış şunun şurası. İpek mi kırdı bunu?
Hayır, İpek'e her şeyi şey yapma.
Abi İpek kırmış olamaz. Bir dakika şunları çeker misin sen? Bir şey diyeceğim sana.
Hı. Pek kırmamıştır. Hadi tamam, devam et.
Ay çıkmadı lan. Sen şunu bir açar mısın? <laughs>
Kardeşim.
Kanka dedim ben.
Böyle mi oluyor bu?
Yok ya öyle değil. Arasındaki şu kafayı çıkaracaksın bak.
Evet, biz bunu çıkarıp gelelim. Arkadaşlar.
Bunu dönüşmüyor. dört saattir bunun için uğraşıyoruz.
Bakın bak, göstereyim ince ayrıntı olarak. Şöyle. Bakın buradan aslında.
Normalde şuradan kafa çıkacak. Şu, şurayı açıyoruz. Şuradan kafa çıkıyor.
Bir dakika dur bir dur. Aslında şöyle ayaklarını şey yaptığınızda şuradan kafa çıkması gerekiyor ama biz çıkaramadık. Tırnaklarımız koptu ama çıkaramadık.
Evet. Ben bunu göstereceğim zaten.
Bunu.
Onlarla ilgili bir sürprizim var en sonunda. Şimdi bunu bir göstereyim. Ay kırılmaz inşallah. <laughs> En korktuğum şey bak bu dünyadaki. Bunun kırılması. Abi nasıl açayım?
Onu da dönüştür istersen.
Onu da dönüştüreyim yani. <laughs>
Aynen, dönüştür gel.
Çok güzel bir şey.
Ya da şu an dönüştü zaten.
Aa, çok güzel lan bu. Lan fazla güzel. Abi bunun kafasını nereye koydum? Lan kafası nasıl geliyor?
Ha. Bu da arkadaşlar.
Maskesini yine kırılmış.
Ha?
Maskesi yine gitmiş ya.
Çocuğum ne yaptı? Bakın böyle gene bu da. Çok güzel oldu bence bu da. <clears throat> Bugün sesim bir ilginç geldi bana.
Benim de sesim bir garip geldi.
Evet. Anlamadım neden. Böyle bir şey bu da. Onun dışında şunu da şöyle alalım.
Sonra size şunu gösterelim.
O nasıl açıldı? Bakın.
Bak şöyle şu arkasındaki şu yerlerden şöyle açıyorsunuz.
Ama en iyisi bu bence açılma şekli olarak.
Sonra şuradan bir bastırıyorsunuz. Robotunuz hazır.
Çok iyi bence bu.
Ambulans mıdır nedir zaten bu, anlamadım.
<laughs> Tövbe.
Şimdi bir tane neydi bunun adı? A T V.
Motosiklet. A T V mi motosiklet mi?
A T V bu.
Arkadaşları göster, yorumlara yazsınlar. Şöyle.
A T V ya bu. Ben balımı bilmiyor muyum kızım? Arkadaşlar buradan böyle çekiyorsunuz. Sonra böyle dönüşüyor bu direkt.
Oh my gosh. Bir dakika.
Zeynep'e versen dört saatte anca bulur zaten bunları.
Ben yakından çekeyim. Şöyle bakın bakın. Bak bekle. Burada bu videoda bir değişiklik gördünüz. Evet, Kerem'in yatağındayız. Böyle. Çok güzelmiş bu da. Bunu alıyorum. Şunu. Aynen.
Bu çok güzel. En sevdiklerimden birisi bu robot. Normalde de biraz kötü tasarlamışlar.
Hmm. Üzgün müsün?
Hakaret olmasın da kötü tasarlamışlar ya.
Videoyu izlemiyorlardır. Çok iyi oldu. Bir daha yapsana.
Böyle dönüşüyor. Böyle görüyor.
Bir ben de yapmak istiyorum. Yakından yapayım ben çünkü. Ay. Kameraman kamerayı düşürdü. Aa, Brawl Stars kartı var hala Kerem.
Bin tane laf edecekler. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Neredesiniz?
Çok rahatlatıcı bir video gibi.
Evet, rahatlatıcı video gibi oldu bu video. Aa, burada bir tane daha var.
Şimdi size ayrı olarak ayrı olarak ayırdığım şey var. Bunu açmıştık ya, en gıcılızlardan biriydi.
Angel's. Ay. E bunu denemelerimizde açmıştık.
Bak e, bunu gösteriyorum. Bunu e, sizin için ayrı olarak bu.
Çok güzel mi o?
Bu, e, bu güzel tabii. Bak normalde bu böyle silaha dönüşüyor hem. Hem de kanadı kırıldı yine bunun bir şeyler. Ben niye dokunduğum her şeyi kırıyorum? Bak şuradan şu kafasından böyle tutup ileriye doğru çektiğiniz zaman böyle yok, ejderha bu.
Dinozor gibi bir şeye dönüşüyor. Ay, dinozor da ejderha. Çok güzel oldu şu an. Şöyle bir dakika yakından çekeyim.
Şöyle bir de şunun şöyle tutma yeri var. Silaha dönüştüğünde tutmak için şuradan çıkartıyorsunuz onu. Ne oraya geç geç diyorsun.
Çok güzel. Çok güzel dedim ya.
E böyle yaptım. Ne onlar ne? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dilimde tüy bitti. Arka arkaya kaç tane video çektirdi çocuk.
Evet. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kanka.